Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli dostlar, bir gönül dünyamızdan tefekkür penceresi, penceresi programında yine beraberiz. Bugün yine neden Allah-u Teala'ya ibadet etmemiz gerekiyor konusunu devam ettireceğiz. Allah-u Teala'yı zikir ve tefekkür için ibadet etmemiz gerekiyor değerli dostlar. Bunu Ali İmran suresinde Yüce Rabbimiz bir ayeti cellede şöyle ifade buyuruyor. Estağfirullah. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri leâyâtin li ulil albâb. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ve gündüzün birbirini takip etmesinde selim akıl sahipleri için ibretler, deliller vardır. Kimdir bu selim akıl sahipleri? اَلَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Onlar ki ayaktayken, otururken ve yatarken Allah'ı zikredenler ve göklerin ve yerlerin yaratılışı hakkında tefekkür edenlerdir. Rabbena ma halakte hâzâ bâtıla. Ve ya Rabbimiz sen hiçbir şeyi boş yere yaratmazsın diyenlerdir. Subhaneke fekina azabennar. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz ya Rabbi. Bizi cehennem azabından koru diyenlerdir. Demek ki ibadetlerimizde tefekkür manası var. Cenab-ı Hakk'ı hatırlama manası var. Her daim Rabbimizi hatırlayabilmemiz için bizim hayatımızın tamamını ibadete dönüştürebilmemiz de bizim niyetimize bağlı kıymetli dostlar. Bir başka e, maddemiz de neden Cenab-ı Hakk'a ibadet etmemiz gerekiyor? İbadetler bizim huzur kaynağımızdır. Bunu e, Yüce Rabbimiz bir ayeti cellede şöyle ifade buyuruyor. Estağfirullah. Ve yegulullezine keferu levla unzile aleyhi ayetun min rabbih. Kul innallaha yudillu men yeşâ ve yehdi ileyhi men enab. Ellezine amenu ve tadmainnu kulubuhum bi zikrillah. Ela bi zikrillahi tadmainnul kulub. İnkarcılar ona Rabbinden bir mucize indirilseydi ya diyorlar. De ki Allah dilediğini saptırır. Kendisine yöneleni de gerçeğe ulaştırır. Bunlar iman edenler ve Allah'ı zikrederek gönülleri huzura kavuşanlardır. Bilesiniz ki gönüller ancak Allah'ın zikriyle huzura kavuşur.
Bugün de e, geldiğimiz yer itibariyle insanoğlunun en büyük problemi bu de- değil mi değerli dostlar? Yani huzur arıyoruz. Demek ki huzurun kaynağı da ayette de ifade edildiği üzere e, ibadetlerimizdir. Yani Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu ameller işlemektir. Bir diğer maddemizde ibadet kişide merhamet duygularını geliştirir. Bununla ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelen bir adamın hikayesinde çok güzel ifade edilmiştir. Bir adam bir gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a gelir ve der ki, ey Allah'ın Resulü, benim kalbim çok katılaştı, merhametsiz birisi oldum. Bana ne tavsiye edersiniz deyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona şöyle ifade buyurdu. Sen bir yetimin başını okşa ve Allah yolunda infak et. Yani Allah yolunda harca, zekatını ver, sadakanı ver, yani ihtiyaç sahiplerini gözet buyurdu. Demek ki kalbimizin katılaşmasını önleyecek veya katılaşan kalplerimize merhametin gelmesi de değerli dostlar ibadetlerle mümkündür. Bir diğer e, maddemiz de ibadet ahirette kurtuluş vesilemizdir. Bununla ilgili e, Mü'minun suresinde Yüce Rabbimiz şöyle ifade buyuruyor. Gad eflehal mü'minun, şüphesiz müminler kurtuluşa erecektir. Hangi müminler kurtuluşa ereceklerdir? Ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn. Namazlarını huşu içerisinde, derin bir saygı ve sevgi içerisinde kılanlar. Başka vellezîne hum anil lâğu mu'ridûn. Boş şeylerden yüz çevirenlerdir. Vellezîne hum lizzekâti fâilûn. Yine onlar zekatını verenlerdir. Yine ayetin devamında yine başka şekilde ibadetlerden bahsediyor. Yine başka ayetlerde ve hadis-i şeriflerde de baktığımız zaman kurtuluşa erenlerin Allah için ibadet ve kullukta bulunanlar olduğu apaçık bir şekilde ifade ediliyor değerli dostlar. Bir başka e, madde de ibadet Yüce Rabbimizin emri olduğu için yerine getirmemiz gerekiyor. Bizi yaratan emrettiği için, yani en önemli sebeplerden bir tanesi de bu aslında. Bir başka maddeyi de ve son madde olarak da şu şekilde düşünebiliriz. Bizim e, ebedi hayatımızın kurtuluşuna vesile olduğu için, yani cehennem azabından e, bizi kurtaracak ebedi cennet hayatına, onun da ötesinde Yüce Rabbimizin cemaline nail edecek vesileler, ibadetler olduğu için bizim Yüce Rabbimize karşı ibadet etmemiz gerekiyor değerli dostlar. Ee, şu ana kadarki genel olarak videolarımızda Yüce Rabbimize neden ibadet etmemiz gerekiyor? Kısa kısa bunlardan bahsettik. Diğer videolarımızda, diğer konularda birlikte olmak dileğiyle Allah'a emanet olun.